Malzemelerimi koyuyorum arkadaşlar. üç bardak bulgur koyuyorum arkadaşlar. Köftelik bulgurdan ince bulgurum var arkadaşlar. iki bardak, bir de yarım koyacağım. iki buçuk bardak koymuş oldum toplam. Ben ağzını kapatacağım arkadaşlar. Karıştıracağım. Evet arkadaşlar, on dakika beklettim. Malzememi ekliyorum. Bir bardak çay bardağıyla irmik, bir çay bardağı da un koyuyorum. Tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tuzumu da attım. Karabiberini ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Bir dakika bu şekilde beklesin arkadaşlar, hava almadan. on dakika altını streç çekin. Kapatın ya da bir kapakla. İrmiğiyle onu karıştırdım arkadaşlar. Bakacağım. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Malzememiz birbirine giresiye kadar. Elinizi ıslatın. Baş parmağınızı bu şekilde yapın arkadaşlar. İnceltin. Arada böyle parmağınızı içinde çevirin. İnceltin arkadaşlar bu şekilde.
Bakın arkadaşlar bu şekilde elimi ıslatıyorum arkadaşlar, parçalıyorum.
Kızım bende para yok ya, kalmadı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyorsunuz. Yağını koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş.